Hepinize merhaba arkadaşlar, ben StrikarS ve bugün Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümündeyiz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere oyuna bir Cadılar Bayramı güncellemesi gelmişti ve bu güncellemede 20 milyar 20 milyon alışı yaparsak milyar milyar milyon milyon karıştı işte hatırlamıyorum. 20 milyar alışı yaparsak 10 tane ölü kutu veriyordu bize ve 10 tane ölü kutumuz şu anda ekranda gördüğünüz gibi dükkana gelmiş durumda. Bu arada dükkana eklenen bu yeni kostümleri, daha doğrusu yeni değil ama işte sezonsal kostümleri alabilirsiniz. Bu arada çok güzel kostümler hepsi. Bunlar bir sezonluk geliyor gidiyor. Bir sonraki sezon tekrardan gelecek. Bu arada şu başlı sutu bir sonraki sezonda biraz daha indirimde olabilir. Ben burada Hayalet Leon alabilirsiniz diye düşünüyorum. Şu gazı zaten şeyde vermişlerdi. Mücadelede vermişlerdi ama ben almamıştım. Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan açmaya başlıyorum. Şimdi ilk kutumuz burada. Tamam, bunu açtık, 9 yazdı. 6, 5, 4 sprey verdi. Bir tane daha sprey verdi. Bir tane daha sprey verdi. Rozet verdi. Rozet verdi. 2, 3 rozet, 2 tane sprey verdi. Tamam, güzel. İdare eder işte, onu yazdı bunu da. Abi 3, 3, 3'te bir şey var. 3'te bir şey veriyor. 3'te bir şey veriyor. 3'te bir şey veriyor. Ne veriyor? Abi gaz verdi. Gaz verdi. Ben bunu almamıştım etkinlikte. Daha doğrusu almamıştım galiba. Hatırlamıyorum. Abi 2 tane rozet oldu. Oy. Tamam, 9 yazdım bundan da. Altın çıkıyor ya. Bir de altın çıkıyor. Bir sürü altınımız oldu. Zengin olduk. 2 tane rozet çıktı. Pardon, bir tane sprey, bir tane oyuncu simgesi. 12 yazdı. Abi şaka gibi. Şaka gibi 12 yazdı. 8 8 bir şey yazdı, bir şey yazdı. Abi bir şey geliyor. Ne? Kurt Adam Leon geldi. Kurt Adam Leon geldi. Beyaz Kurt Leon geldi. Abi şaka mı bu? Şaka mı bu? 199 taşlık kostüm, gizemli kostüm. Sprey rozet falan veriyor. Abi çok iyi. Gizemli kostüm çıktı aga, çok iyi ya, çıldırdım şu anda. Yani altın veriyor, devam edelim. Abi ben o kostüm almak istiyorum bu arada. Elmasım yoktu. Alamamıştım. Evet, pek bir şey vermedim bundan. Şimdi bundan bakalım, 9 yazdı. Abi çok iyi ya. Bu arada bayağı mücevher ve altınımız oldu. Şöyle toplasak 1200, 2000, 2000 falan olacak yakında. Abi harbi 400 de burada herhalde. Tamam, sprey verdi bir tane. Hadi bir tane daha bir şey istiyorum hadi. Son kez. Mücevher, mücevher, mücevher. Hadi ya. Bu son mu? Bu son mu? 9. Bu son galiba arkadaşlar. Ha bir şey verdi. Yıldız gücü verdi. Bu arada çok hızlı basmışım ben.
Tamam, yine de güzel. Mücevher verdi. Mücevher versin. Mücevher güzeldir. Tamam ve bitti. Ah be. Aga keşke bir şeyler verseydi ya. Abi şuradaydı kurt adam Leon. 199 elması, 199 elmasa 149 elması düşmüştü. Abi çok şanslıyım ya, yemin ediyorum. Bu kutulardan size ne çıktı onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Abi çok iyi kostüm ya. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere şu ranklar da şey oldu, düzenlendi. Mesela eskiden 35 rank vardı maksimum, şimdi 50 rank var. Arkadaşlar şimdi yan hesabıma geçtim ve yan hesabımdaki ölü kutuları açacağız. Burada da 10 tane ölü kutumuz var. Bu arada 12 de olabilir, bilmiyorum. Bakacağız. Evet bakın burada 10 tane ücretsiz ölü kutumuz var. 2 tane ölü kutuyu açmışım ve hemen basıyorum, açmaya başlıyorum. Şimdi buradan 9 yazdı. Tamam, devam ediyoruz. Altınlarımızı aldık. Güzelce altınlarımızı aldık. Şimdi bundan kaç yazdık? 9 yazdı. 8, 7, bir 4'te bir şey verdi. Kit'in yıldız gücü geldi. Tamam. Güzel değil ama olsun. 10 yazdı ve 3'te bir şey veriyor. Zomblock verdi. Zomblock değil mi bu? Aynen, Zomblock verdi. Tamam, 30 taşlık güzel bir kostüm. Ender bir kostüm. 11 yazdı ve bir kostüm mü geliyor acaba? Kurt adam Leon mu geliyor acaba? Gerçi Leon yok bu kostüm şeyde de. Abi Pam geldi. Pam değil mi bu? Evet, Pam geldi. Kokuşmuş Pam. Abi çok iyi. Bugün çok iyi gittik ya. Şimdi bir tane sprey, bir tane rozet verecek Pam'in. Aynen. Verdi. Abi çok iyi ya. Bugün çok iyi gidiyoruz ya. Vallahi. Bundan 9 yazdı. Tamam, bir şey vermedi bundan. Altın çıktı sadece. Bundan 9 yazdı. 4. 4'te bir şey veriyor. 4'te bir şey veriyor. Ne veriyor? Ne veriyor? Ne veriyor? Basıyorum. Onu da kullanırız. Şimdi bundan 9 yazdı. 2 2. Penny verdi. Yani bende Penny yokmuş galiba. Gerçi olsaydı nasıl çıkacaktı, o ayrı bir konu. Evet, bundan 9 yazdı. 6'da bir şey verdi. 5 kaldı. Bir şey daha vermeyecek galiba. Ve bitti mi? Bu son mu? Son mu? Bu son galiba. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve hiçbir şey vermedi bundan. Evet, bu son galiba. Basıyorum. 9, 8, 7, 6, 5, 4 bir şey ver ya. Hadi ya. Hadi bir şey ver ya. Of. Hiçbir şey vermedi ve bitti.
Ama bayağı altınımız, güç puanımız ve kostüm şeyimiz aldı. Neydi? Mücevher miydi? Mücevherimiz oldu. Şimdi Kit'e gelen yıldız gücüne bakalım. Kit dost. Ha bu şey ya. Savaşın üstüne daha fazla kalıyor. Tamam, bunu biliyorum. Ondan sonra Frank'e aksesuar gelmişti. Penny gelmişti yeni olarak. Ondan sonra Zombie Dog gelmişti. Şimdi altınları kullanmak istiyorum. Mortis'ime girdim. Mortis'i 9 seviye yaptım ve yıldız gücü açıldı. Yıldız gücü alsam mı acaba? Ruh toplayıcıyı mı alsam yoksa şu diğerini mi alsam? Salma yılanı mı alsam? Salma yılan var herhalde ama hesapta. Salma yılan ben daha çok seviyorum. Evet, şimdi salma yılanı alıyorum ve 100 tane altınımız kaldı. Mortis'in yıldız gücünü de açmış olduk. Arkadaşlar Pam'in bu kostümünü tek hesaplaşmada bir denemek istiyorum. Acaba kostüm güzel mi kötü mü hep beraber değerlendirelim istiyorum. Evet, ben yanlışlıkla sıcak bölgeye basmışım. Bu arada fark etmedim bile. Gerçi tek hesaplaşmada Pam gitmezdi. Bir iki sıcak hesaplaşma açmışım. Emojisini takmamışım unutmuşum. Ama bende B12 mi var ya? Evet, atışı böyle kemik atıyor, bir de ay gibi bir şey atıyor. Bu arada benim hesabımın ismi Mük. Çaktırmayın. Bu arada tamam, şunu aldık. Pam'de çok kötüyüm ben bu arada. Yani çok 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 kötüyüm. Hiç oynayamıyorum neredeyse. Şu an oynadığıma bakmayın. Ya rastgele sıkıyorum şu an. Abi bu arada bot herhalde. Zaten düşük kupada oynuyorum yani, ne olabilir ki? Adam duruyor olduğu yerde. Tamam, şuraya asalım şeyi. Canımız olsun. Abi şu Leon'u kestim mi? Tamam, birini aldık, bir burası kaldı. Şu Primo sıkıntı. Tamam, o da gitti. Abi gördüğünüz gibi zaten bot gibi emoji atıyor adamlar. Bot olduğu anlaşılıyor yani hemen. Tamam, %99 ve aldık. Tamam, maç aldık. Evet, kolaydı. Allah Allah, niye kolaydı acaba? Botla oynadığım için mi? Şimdi arkadaşlar ana hesabıma tekrardan giriş yaptım. Bayağı gördüğünüz gibi altınımız var ve güç puanımız var. 4187 altınımız, 1654 de güç puanımız var. Ben bunu sen diye basmak istiyorum. Şöyle bir 10 seviye olur mu? Olmaz. 9 seviyede kaldı. Şimdi 9 seviyelik. Bu arada Enderlek'te kalmış tekrardan bu. Niye böyle yapıyor anlamadım. Şu anda Spike açıyorum. Juju da açılacak. Bu arada bunun gelmesi daha varmış ya. 5 gün 6 saat var. Oho, daha çok var. Bence arkadaşlar Juju güzel bir karaktere benziyor. Dynamike gibi bir şey atıyor. Ama tek tek atıyor bu sefer. Dynamike gibi iki dinamit atmıyor. Bir tane bir şey atıyor. Ne atıyorsa işte bilmiyorum ya.
Ondan sonra Leon'u seçelim ve oynayalım. Bu arada şu kostümüne bakalım. Ürkütücü gazı. Abi bu kostüm çok güzelmiş ya. Ben mücadelede yenilmiştim galiba. 11'de mi 12'de mi öyle bir şey hatırlamıyorum tam. Neyse Leon'u seçelim ve bir maç atalım. Evet, ilk önce emojisine bakalım diyecektim ama emojisini koymamışım. Çok güzel. Şurada kutuyu alayım böyle. Evet, kutumuzu da aldık. Alamadık, aldık. İki tane küpümüz oldu. Evet, şurada Maisie var. Bu arada ben ne atıyorum? Zincir atıyorum galiba. Evet, şunu öldürebilir miyim? Öldüm galiba. Kaçayım ben. Maisie'ye bu arada buff geldi. Çok iyi vuruyor ya. Ben bunu aldım bu arada. Çok tuhaf hareketler yapıyor. Evet, aldım. Şu kutuyu da alalım. Abi ay, ay, nereden geldin sen? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar görünmezlik özelliğinde de oraya bir tane böyle bir dikenli bir ağaç attı. Onu da görmüş olduk. Evet, burada Carl var ama gerçekten habersiz. O da gitti. Özür dilerim Carl. Evet, Crow geliyor, o da her şeyden habersiz ama Crow beni öldürüyor, öldürüyor. Hayır, kaç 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 kaç. Edgar yapma, Edgar, Edgar yapma. Abi ama sıkıştırıyor beni ya. Biri oradan atlıyor, biri oradan atlıyor. Hadi ilkinden kaçtım da ikincisinden kaçamadım ya. Neyse. Arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hey sen dur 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 bir dakika gitme. Hiçbir yere gitme. Hemen burada kalıyorsun. Video bitmedi çünkü. Evet, buraya seslendirme yapıyorum. Çok tuhaf geliyor şu an. Bir tane takipçiden gelen bir görüntüyü koyacağım. O da ölü kutuları açmış. Bakalım ona neler çıkmış.